Arkadaşlar işte şu anda kamerada gördüğünüz arkadaşım Mustafa Tekin size hızlı gömlek katlamanın püf noktalarını gösterecek size. Buyurun Mustafa Bey, başlayabilirsiniz.
Öncelikle tişörtümüzü düz bir zemine açık halde seriyoruz. Şimdi bu işi iki saniyede gerçekleştireceğiz. Gerçekleştireceğiz. Ee, çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Başlıyorum. Olay bu.
Çok güzel oldu Mustafa Bey. Elinize sağlık.
İşte.
Evet arkadaşlar, işte size gömleğin
Sizin için tekrar yapıyorum.
tekrar Mustafa arkadaşım gösteriyor. Dikkatlice bakınız. Olay budur. Teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.